Merhaba arkadaşlar, Python eğitim serimizin bir videosuna daha hoş geldiniz. Ee, bu videoda ne öğreneceğiz? For döngüsü. Hemen mouse'umu alayım. For döngüsü. Şimdi bu döngüler ne işe yarıyor? Bu döngüler çok işlevli bir şey. Ee, bu döngülerle daha çok elle tutulur program yazabiliriz. Ee, ya da ne bileyim. Ee, yani baya baya kullanışlı bir şey. Aslında ben e, bu kullanışlarını anlatmaktansa e, şey yapayım. E, bir örnek üzerinden gidelim direkt olarak. Şimdi for döngüsünü nasıl yazıyoruz? Direkt e, for e, buraya istediğimiz her şeyi yazabiliriz. Böyle aslında bunu Paint'ten bu, önce bir yapısını göstersem. Nerede Paint? Paint burada. Şimdi bizim burada e, bir tane listemiz olsun. Bu listemizde bir, hatta bilindik şeyleri koyayım. iki, üç, dört, beş tane elemanımız olsun. Ve ben her seferinde print diyeyim şöyle. Print diyeyim. Ve bu her seferinde ben buradaki elemanları sırayla buraya göndermek iste isteyeyim, tamam mı? Yani ben her, bunu aslında şöyle beş satır, kaç tane elemanımız var? beş tane elemanımız var. Ben bunu aslında beş satırda halledebilirim. Böyle ne yaparım? Şunu yazarım. Pardon. Bunu yazarım. Altına bir daha yazarım. Bunu beş tane halledebilirim. Bu bunu yapma bir yolumuz. Hani böyle yapsak bir sıkıntı çıkmaz. Yani her şey mantığa falan filan uygun. Böyle çalıştırabiliriz ama bizim işimiz, işlerimizi daha kolaylaştırmak. Yazılımda amaç her zaman daha basite indirgemektir. Şimdi bu biraz piksel piksel oluştu ama anlaşılıyor. Şimdi ben bunu böyle yapmaktansa öyle bir kod dizisi yazacağım ki, öyle bir kodlar yazacağım ki ee, ne olacak? Buradaki elemanlar sırayla bu parantezi doldurmaya gidecek. Bunu nasıl yapacağım işte? For diyeceğim. Ee, bunu yaz, yaz, şey Python'da yazdığımızda hayal edin. Şöyle for diyeceğim. Buraya istediğim herhangi bir şey vereceğim. Bu kırmızıyla dediğim şey iste Ahmet olur, Mehmet olur, X olur, Y olur, Z olur. Sonra ben buraya istediğim bir şey yazacağım. İstediğimiz bir şey. Buraya istediğimiz her şeyi yazabiliriz. Sonra for istediğimiz şey in. Bu gene şeye geçiyorum. In bu bir liste olsun. Listemizin ismi de şekiller olsun. Şekiller listesi. Şekiller. For istediğimiz bir şey, istediğimiz burada tırnak o şey çizgi olacak. İstedi for istediğimiz şey in e, şekiller Şekiller iki nokta üst üste koyacağız. Bir tane şey boşluğunu bırakacağız. Python'da blok boşluğu bırakacağız. dört tane boşluk, dört boşluk ya da ne diyoruz? Bir tab boşluğu. Bunu bırakacağız. Sonra bu for döngüsünde ne yapmak istiyoruz onu yazacağız. Print print diyeceğiz. Bu print'e de gene ne yazacağız biliyor musunuz? İstediğimiz bir şeyi. Şimdi bu istediğimiz şey bu Python'ın burada tanımlayıp burada yok ettiği bir şey. O yüzden yani burada tanımlayıp aynı şeylere yazayım yine. Burada yok ettiği bir şey. Buraya aklımıza gelen her şeyi verebiliriz ama genelde bir şey vardır. Genel bir gelenek diyeyim. İ yazarlar. İ harfi. For i in şekiller print i. Şimdi bu ne demek? Şimdi ben bunu i olarak yazdığımı düşünün. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Şurası. Bu yapı nasıl çalışıyor? Şimdi bu buradan e, yazı makine buraya geliyor, okumaya başlıyor. Hatta hemen direkt kodları yazdırayım ben. Ben direkt şekiller diye bir gene şey oluşturayım. Şey adı neydi? Liste oluşturayım. Şekiller eşittir. E, kare, e, üçgen, e, yıldız, ok ve bulut olsun. Hadi bir tane bulut şekli. Biz ne dedik? For dedik. A S D A S D bile yazabiliriz. İşte aklımıza gelen her şey. Ama ben e, şey alışın diye i yazıyorum. For i in şekiller. İki nokta üst üste. Burada iki nokta üst üste koyduğumu koymuşum. Güzel, unutmamışım şurada. For i in şekiller diyorum. Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi kendisi dört tane boşluk bıraktı. For i in şekiller, bir tane biz boşluk bırakabiliriz daha, şey, enter'a basabiliriz güzel gözüksün diye. Önemli olan soldan dört tane boşluk bırakmak. For i in şekiller print <coughs> i. Tamam. Şimdi bu i dediğim şey, yani bilgisayar buradan okumaya gelecek. Şekiller diye bir liste, şey, liste olduğunu hafızasına atacak. Sonra buraya gelecek. Burada kaç eleman var? bir, iki, üç, dört, beş eleman var. Bu sürekli dolu-, dolaşacak. Şimdi for i dediğim şey sırayla hepsi olacak. Yani for i in şekiller print i. İlk defa burayı dönüyorken şu buradaki kafanızda bir ok canlandırın. Şuraya gelelim tekrardan. Şöyle bir ok canlandıralım buradan bu şekilde. İlk i dediğim şey, ilk döngümde i dediğim şey kare. Kareyi buraya attı. Buraya kareyi yazdı. Daha sonra bu print kareyi buraya koyduktan sonra print satırını çalıştırdı. Daha sonra başa döndü. Başa dönünce kareye yazdığı için karenin üzerini sildi. Bu sefer yuvarlağı aldı.
Yuvarlağı bu döngüyü getirdi, buraya koydu. Print'i çalıştırdı ve bu yuvarlağı karaladı. Sonra e, dolanıyor. Şekillerin içinde hala dolanıyor. Sıra üçgene geldi. Üçgeni buraya getirdi. Buraya üçgeni koydu. Daha sonra printle ekrana yazdırdı. Yani printle burada başka kodlar olsa iyi gördüğü yere hep bu üçgeni koyup hepsini yaptıktan sonra, yani bu bloğu komple bitirdikten sonra öbür şekle geçecekti. Bütün şekilleri teker teker dolanıyor. Neredeyiz? Şuna basıyorum. Şuna basıyorum. Şimdi bunu çalıştıracağım. Gördüğünüz gibi sırayla kare, üçgen, yıldız, ok ve bulutu yazdırdı. For döngüsünün mantığı tam olarak bu şekilde. Buraya peki ne yapabiliriz? Bu bir e, şeyde dursun. İlk alıştırmamız olarak burada dursun. Örnek başka şeyler yapalım. Şöyle bu bir bizim yorum satırımız. Başka bir liste oluşturuyorum. Sayılar. Sayılar. Yeni Türkçe karakter kullanmaya başlamışız. Sayılar. Bu bir tuple da olabilir, liste olabilir, direkt string de olabilir. Onları yapacağız. bir, e, bir, iki, üç, dört, beş. Bir de biraz da şöyle garip garip sayılar verelim. Tamam. Bu bizim sayılar listemiz. Ben peki burada ne yapmak istiyorum? For. Bu sefer iyi değil de sayı yazalım. Sayı in sayılar. Ne yapalım? Print print. Bu sefer ne yapıyoruz? Bizim değişkenimiz her seferinde değişen, bu listenin sırasıyla elemanlarını dolaşan değişkenimiz ne? Sayı. O yüzden sayıyı ekrana yazdırıyoruz. Tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bütün sayılar sırayla bir, iki, üç, dört, beş, kırk beş, yüz yirmi üç. Buradaki sıra nasıl o sırayla ekrana yazdırdı. Peki ben burada sayı çarpı üç diyebilir miydim? Çok rahat derdim. Bu sefer de ne olacaktı? Her sayıyı üç ile çarpıp ekrana yazdıracaktı. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş değil. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. yüz yirmi üçün üç katı kaçmış? üç yüz altmış dokuz. dört yüz elli altıyı üç ile çarptı. bin üç yüz altmış sekiz yazdırdı gitti. Bu bu şekilde çalışıyor. Şimdi for döngüsü nerelerde çalışır? Ee, hemen hemen her şeyle çalışıyor. Yani stringlerle çalışabilir. For ee, ne diyelim? Harf. Stringle çalışacağız. Harf in neydi olsun? E, biricik bilim. Biricik bilim. Print harf. Şimdi bunu çalıştırıyorum.
Gördüğünüz gibi biricik bilimin bütün harflerini sırayla ekrana yazdırdı. Önce harf dediğim şey B oldu. Büyük B. So ekrana yazdırdı. Sonra harf dediğim şey küçük i oldu. Ekrana yazdırdı. Sonra harf dediğim şey küçük r oldu. Ekrana yazdırdı. Sonra boşluk oldu. Tam burada. Sonra bilimi yazdırdı. For döngüsü tamamen bu şekilde çalışıyor. For döngüsünde bir de ekstra olarak şunu bilmemek çok işimize yarar. Bu tuple'larda falan da dolanıyor. Rahat olun. E, range denen bir şey var. O da şöyle çok güzel. Bu da for e, gene i olsun. I in range ne ile ne arasında diyelim. sıfır ile e, yirmi arasında. sıfır ile yirmi arasında print <coughs> print i. Bunu çalıştırdım. Gördüğünüz gibi sıfır dahil yirmi dahil değil. Bütün bu aradaki aralıktaki bütün sayıları yazdırdı. Hemen not düşelim. sıfır dahil değil, yirmi dahil. Peki burada e, ne yapabiliriz? Aslında şu an değil de örnekte yapalım. Tamam, bu da for döngümüzün başka bir çalışma şekli. Şimdi biz if elif durumunu da biliyoruz. Ne yapalım? Ee, bir düşüneyim, videoyu durdurup güzel bir örnek düşünmek istiyorum. Şimdi şu bu döngüyü daha iyi anlamak için e, bir program yazalım. Şimdi aslına bakarsanız biz hepsini yorum satırına aldığımız için e, burada sanki bir şey yokmuş gibi. Hemen başlayalım. Kullanıcıdan e, ne yapalım? T Y T denemelerini alalım. E, ama döngü içinde alalım. For beş tane deneme çözmüş olsun. For i in range ne dedik? sıfır dahil, yirmi dahil değil. O zaman buraya altı, beş diyoruz. beş tane eleman oluyor burada. sıfır, bir, iki, üç, dört. Şimdi i dediğim şey beş kere dönecek. Ne diyorum bu biliyor musunuz? Input ya da ee, b eşittir input ee, deneme netiniz kaç? Daha sonra bir tane de bunun öncesinde boş bir liste oluşturuyorum. Liste eşittir boş. Sonra liste nokta append b diyorum. Bunu da bir integer'a çevirelim. Ya da float'a çevirelim. Ki şey sıkıntı çekmeyelim. Tamam. E, bunu çalıştırıyorum.
Deneme netiniz kaç? İlk başta elli altı. Gördüğünüz gibi bunu aldı. Listeye B denilen değişkeni ekledi. Listeye şu an içinde elli altı var. Bu sefer, e, gene altmış üç olsun, doksan altı olsun, yetmiş dört olsun, yüz iki olsun. yüz iki yazacağım ve gördüğünüz gibi program sonlandı. beş tane benden değişken aldı. Önce pardon. Önce sıfır için aldı. Sonra bir için aldı. Sonra iki için aldı. Sonra üç için aldı. Sonra dört için aldı. Benden toplam beş tane deneme neti aldı. Sonra bunların hepsini bir listeye ekledi. Ben burada program durdurmayıp devam et, tekrar devam etmek istiyorum. For, e, deneme neti in liste. Sonra ben bu deneme netleriyle ne yapabilirim? Hepsini, e, toplayabilirim. Nasıl toplayabilirim? Şöyle toplayabilirim. E, bir tane daha değişken oluştururum bundan önce. X diye mesela. X eşittir sıfır olsun. Bir dakika. X eşittir sıfır olsun. Sonra ben buraya ne yazarım biliyor musunuz? E, x eşittir deneme x artı eşittir deneme net. Daha sonra ben, e, ne yaparım? Bu for döngüsünden çıkarız. X bölü beş ya print derim direkt. Print x bölü beş. Hatta bunu şöyle yapayım ben. Sizin son beş deneme net ortalamanız. Merak etmeyin, anlatacağım. Sonra buraya format diyorum. Formatla da x bölü beşi yapıştırıyorum. Tamam. Şimdi en baştan başlayalım. İki tane for döngüsü kullandık. Başlıyorum. Şunun da soru işareti değil, iki nokta üst üste koyayım daha güzel gözüksün. Tamam. Şimdi benden ne istedi? Deneme netiniz kaç? altmış üç, altmış beş, altmış yedi, altmış dokuz, yetmiş bir. beş tane deneme netimi girdim. Sonra benim deneme net ortalamamı gördüğünüz gibi altmış yedi hesapladı. Peki nasıl hesapladı? Şimdi başlıyorum anlatmaya. Liste diye boş bir tane liste oluşturduk. Sonra bir tane for döngüsü oluşturduk. For döngüsü, dikkat edin şu kısım. Çünkü bu bloklardan anlayabiliyoruz for döngüsü nerede çalışıyor. Şimdi bu for döngüsü sıfır, bir, iki, üç, dört kere dolanacak demek. Yani range sıfırdan beşe verdiğim için sıfır, bir, iki, üç, dört kere dolanacak. Yani toplam beş kere dolanacak demek. Pardon, sıfır dahil sıfır, bir, iki, üç, dört.
beş kere dolanacak demek bu. Ve her dolandığında B diye bir değişken oluşturuyor. O anki do-, şu dolanmadan, ilk dolanmasından bahsedelim. Sıfırıncı dolanma olsun bu. Sıfırıncı dolanmada B diye bir tane değişkene benim o an girdiğim değeri alıyor. Yani ben ne girdim? altmış üç. Sonra altmış üçü bu listeye ekliyor. Listeyi döngünün dışında oluşturduk. Dikkat edin, her seferinde listesi yeniden tanımlanmıyor. Liste burada. Boştu. Buna altmış üç eklendi. Sonra tekrar benden bir değer aldı, altmış beş. Bu sefer altmış beş eklendi. Sonra altmış yedi, sonra altmış dokuz, sonra yetmiş bir eklendi. Yani toplam beş kere dolandıktan sonra artık bunun işi bitti. Sonra bu listede daha beş tane eleman var. Aklınızda tutun. Program da şu an aklında tutuyor. Sonra x eşittir sıfır diye bir değişken oluşturduk. Sonra dedik ki deneme neti adlı bir değişkenimiz listede sürekli dolansın. Sürekli bu sırayla altmış beş, pardon altmış üç, altmış beş, altmış yedi, altmış dokuz, yetmiş bir olsun. Ve her seferinde bunu ilk defa görüyoruz. X'e bunu eklesin. X sıfırken artı eşit deneme eti demek x'in değerine bunu ekle demek. İlk başta altmış üç ekledi. Sonra altmış üç artı altmış beş yaptı. Bir dahaki dolanmasına altmış üç altmış beş ekledi. Sonra bunların toplamı kaç? yüz yirmi sekiz. Daha sonra yüz yirmi sekize altmış yedi ekledi. Sonra yüz yirmi sekiz artı altmış yedi sayısını altmış dokuz ekledi. Sonra buna yetmiş beş ekledi. Sonra bu den, sonra bu x denilen değişkenimiz bu bütün sayıların toplamı olmuş oldu. Daha sonra da print deyip e, buradaki formatı kullandık eski derslerden. Nokta nokta sizin beş deneme ortalamanız diye yazdır dedik. Nokta nokta dediğimiz şey de bu x denilen şeyin, yani bütün deneme sayılarının toplamını yazdır dedik. İki tane for döngüsü kullanımı. Bu şekilde. Bunu tek for döngüsüne de yapabilirdik. E, ben daha iyi, fazla örnek olsun diye böyle yaptım. E, bu şekilde. Biraz kendiniz antrenman yapmaya çalışın. Mesela kullanıcıdan beş tane sayı alın, onu toplamaya çalışın. Burada ne yaparız? Hatta hemen kendimiz yapalım. Bunu tekrar ben bir yorum satırına alıyorum. Önce siz şu an videoyu durdurun. Kendiniz şunu deneyin. Kullanıcıdan beş tane sayı alın ve o sayıları toplayın. Bakalım başarabilecek misiniz? Ee, onu yaptı, şey denedikten sonra videoyu çalıştırın. Ben başlıyorum. For i in range. Ne dedik? sıfırdan beşe. Input, pardon. X eşittir input. Bunu float'la çağırıyorum. Çünkü belki eksi, belki virgüllü sayı girer. Input bir sayı giriniz. Kullanıcıdan e, değişkenimi al-, değişkenimizi aldık. Sonra top, toplam diye bir değişken oluşturuyorum döngünün dışında. Neden döngünün dışında oluşturuyorum? Çünkü her seferinde kendini sıfıra eşitlemesin diye. Burada sıfır, burada sürekli güncellenecek. Eğer burada sıfır diye oluştursaydım tam şurada, her döngü başladığında toplamım sıfıra eşitlenecekti, resetlenecekti. O yüzden oluştur, dışarıda oluşturuyorum. Daha sonra top şöyle toplam artı eşit x. En sonunda da ne yapıyorum? Print Girdiğiniz beş sayının toplamı iki nokta üst üste diyorum. Şöyle bir tane format çağırıyorum ve buraya toplam yazıyorum. Hemen bunu durdurup başlatıyorum. Bir sayı giriniz iki. Hep iki. Ne oldu? Bir yerde hata yaptık. Ee, girdiğiniz beş sayının toplamı değil, direkt ikiyi yazdırdı. Burada neden her seferinde e, do-, dolanmadı? For i in range sıfırdan beşe dedik. X input dedik. Bir sayı giriniz dedik. Toplam dedik. E, her seferinde x ile topla dedik. Yanlış mı yaptık? Yo. Print girdin. Ha, şurada hata yaptık. Neden? Hemen bu da çok güzel oldu. Çok güzel hata yapmam çok güzel oldu. Gözden kaçtı. Şimdi bu neden direkt bunu yazdırdı? Çünkü fark ettiyseniz, e, bunu ben yanlışlıkla for döngüsü bloğu altında yazdım. Yani her döngüde bu print girdiğiniz beş sayı toplamı şu kadar yazdıracak. Mesela ben buna tekrar beş gireyim. Gördüğünüz gibi bu sefer ikinin üzerine beş ekledi ama bunu gene ekranda yazdırdı. Ben bunu en sona yazdırmak istiyorum. Yani ben bunu for döngüsünün dışına çıkartıyorum. Bu sefer ne olacak? Tamam. Bu sefer ne olacak? Ee, neydir adı? Benden beş tane sayı aldıktan sonra bunu yazdıracak. Her bir sayı aldığında bunu yazdırmayacak. Çünkü for döngüsünün dışına yazdırdım bunu. Bir sayı gireyim. iki, üç, dört, beş, altı. Girdiğim beş sayının toplamı yirmiymiş. Hemen toplayalım. iki, üç daha beş, dokuz, on dört, yirmi. Gördüğünüz gibi bu şekilde çalıştı. Ee, umarım anlaşılmıştır. Yani umarım siz de bunu yapmışsınızdır. Kafanıza takılan bir yer varsa ya da anlamadığınız bir şey olursa ya da anlatamadığımı düşündüğünüz bir şey olursa yorum yazmaktan çekinmeyin. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.